Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir lezzet yapacağız. Ee, ıspanaklı peynirli çarşaf böreği yapacağız. Ama ben böreğimi çarşaf üzerinde değil, masamın üzerinde açacağım. Basit ve güzel bir tarif olacak. Ee, yufka açmayı bilmeyenler için de e, kolay açımlı bir börek ve tadına doyum olmayan çıtır çıtır incecik bir börek oluyor. Şöyle ben daha önceden ıspanaklarımı yıkadım. beş yüz gram ıspanağım vardı. beş yüz gram ıspanak ve e, bir kiloya yakın peynirim vardı. Ispanaklarımı doğradım. Peynirimi de güzelce ovuşturdum. Şöyle bir tur karıştırıyorum. İçine bunun kesinlikle tuz falan atmıyorum. Yağ da atmıyorum. Yağ çünkü yufkayı açarken arasına atacağım. Şöyle karıştırıyorum. Evet, iç harcımız bu şekilde hazır olmuş oluyor. Sade ıspanak ve peynirden oluşuyor iç harcımız. Şöyle bir buçuk kilo unum var. Bir buçuk kilodan şöyle bir bardak kadar eksik zannedersem. Kalan unumu koydum çünkü. Şöyle iki, üç, dört tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Ve e, yoğurdum var, şöyle bir çay bardağı dolusu kadar. Ev, ev mayalamasıydı. Biraz sünmüş bir yoğurt. Onun için e, böreğimde kullanacağım. Hem açımımı daha kolaylaştıracak. Yoğurt her zaman e, yufkanızı açmada sizi e, elinize kolaylık sağlayacak bir e, malzemedir. Yoğurtlu yufka her zaman güzel olur açımı. Şöyle bir su bardağı suyu ilave etmiş oldum. Bir çay bardağı dolu dolu büyük çay bardağıyla yoğurt ve bir su bardağı e, su koydum. Şöyle iki su bardağı.
Ve üç su bardağı şimdilik ilave ediyorum. Bir su bardağını da kenarda bırakıyorum. Gerektiğinde kullanacağım. Gerekmese hiç kullanmayacağım. Şöyle bir paket yaş mayam var. Bir paket mayanın e, dörtte birini kullanacağım. Şöyle şu kadar bir şey kullanıyorum. Bakın çok az bir maya kullanıyorum. Kesinlikle mayayı çok kullanmayın. Mayası gelirse böreğinizi açamazsınız. Şimdi Bismillah deyip hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Ben hamurumu güzelce yoğurduktan sonra e, gerekirse su miktarını da sizlere e, paylaşacağım tekrar. Evet, hamurumuz çok güzel bir şekilde kıvama geldi. Şöyle tezgahımın üzerine alıyorum. Bakın leğenimi bile hiç tutmadı. Bu yoğurdun sayesinde oluyor. Şimdi şöyle elimle iyice düzleştireceğim hamurumu. Evet, bu şekilde. Şimdi aparatımla kesmeye başlıyorum. Şöyle çok büyük olmayacak şekilde bakın bezelerimi alıyorum. Bu büyüklükte olması yeterli olacak. Şöyle göstereyim, evet. Un hiç kullanmıyorum. Bakalım bir buçuk kilo undan kaç beze çıkacak.
Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane beze çıktı. Şimdi ben aynı bu şekilde düzleştiriyorum. Bizde buna kuntlama derler. Kuntlarımı yapıyorum bu şekilde. Evet, bütün bezelerimi bu şekilde açıyorum. Şöyle leğenimin içine şöyle alayım. Bakın bütün bezelerimi açıp açıp şöyle yağ gezdiriyorum üzerine biraz. Üst üste gelecek şekilde yağlayıp koyuyorum. Hop. Şöyle durun. Ve şimdi bir tane daha açayım size göstermek için. Un kullanmıyorum. Yağla açıyorum tabak büyüklüğünde ve üst üste gelecek şekilde. Ama tabii her koyduğumu da yağlayarak koyuyorum. Onu da belirteyim. Yağlamadan kesinlikle koymayın. Yapışma yapmasın. Şöyle. Şimdi biraz daha hop yağ döküyorum. Onu da bunun üstüne koyuyorum. Ve en son bezemi açmaya başlıyorum. Kesinlikle bekletme yapmıyoruz ki mayalanmasın diye. Mayalanırsa e, hamurunuz açılırken kopma yapar. Onun için mayalandırmıyoruz. Tekrar şöyle yağ koyuyoruz. Bol bir yağ koyuyoruz. Az değil. Ve bunu da koyuyoruz. Az geldi gözüme yağ. Evet. Bunu da koyuyoruz. Şimdi bunları bir alt üst edeceğim. Çünkü en ilk yaptığım en üste gelsin diye alt üst edeceğim. Ve şöyle bir beş dakika dinlendireceğim ki açmam kolay olsun diye. Ondan sonra e, açma işlemine geçeceğim inşallah. Evet, şimdi şöyle masamızı yağlıyoruz. Bol yağlıyoruz yalnız. Az yağ dökmüyoruz. Bolca yağlıyoruz masamızın üstünü yapışmaması için. Ve ilk bezemizi şöyle leğenimin içinden alıyorum. Ve açma işlemine başlıyorum Bismillah diyerek. Çevirirken alttakini üste çevirdiğim anda burada yırtılma oluştu. O hiçbir sıkıntı değil. Yani yırtılma da olsa sorun yapmayın.
Biraz daha dinlenmeye ihtiyacı var hamurumuzun. Ama ilk bezeyi açana kadar diğerleri dinlenmiş olur zaten. Sıkıntı değil. Çok büyük yapmadım zaten ben bezelerimi. Hani böyle çok çok büyük olmasını istedim. Sonra masadan taşıyor, toparlayamıyoruz. Dinlenmediği için bu yırtılma oluyor. Dinlendirmedim çünkü mayası gelmesin diye başladım. Ondandır yırtılması. Evet, bu kadar yeterli. İlk bezemiz biraz fireli oldu ama sıkıntı değil. Şimdi şöyle iç malzemesini atıyorum ve katlamaya başlıyorum. Bu taraf yırtık olduğu için bu taraftan katlamaya başlıyorum. Biraz gözüme az geldiği için çok az da yağ dökeceğim. Şöyle elimle hatta septireceğim. Çok gelmesin diye. Evet, şimdi şöyle katlıyoruz. Bezelerinizi daha büyük olsun istiyorsunuzsa büyük büyük bezeler alabilirsiniz. Ben öyle çok aman aman büyük bezeler almadım. Masadan taştığı zaman sonra toplamada çok zorlanıyor insan. Şöyle rulo yaptıktan sonra biraz çekiştiriyoruz böreğimizi. Ve şöyle görünebiliyor mu bilmiyorum. Evet, şimdi şu ucundan kıvırarak şöyle kapatıyoruz.
Sıkı sık bir şekilde kapatmayalım. Çünkü biraz bekletip mayasının da gelmesini sağlayacağımız için çok sıkı kapatmayalım. Evet, şimdi bu şekilde dolandıracağız tepsimizin etrafını. Tekrar masamıza yağ alalım. Her seferinde masamızı yağlayalım ki böreğimiz yağlı olsun. Yapışmasın. Bismillah. Bakın bu biraz daha yumuşamış ve kendini salmış. İlk dediğim gibi ilk bezeniz, ikinci bezeniz yırtılsa da hiç sıkıntı değil. Sıkıntı yapmayın. Zaten bükeceğiz yani. Yırtılması onun için hiç problem olmasın. Elinizden geldikçe inceltmeye bakın hamurunuzu. Evet, çok kısa sürede açılıyor zaten yufkamız. Masamın ayakları yalnız imdat diyor. Evet. İkinci bezemizi de açtık. Şöyle ben bunu biraz daha irili çeksem daha iyi olacak gibi geliyor bana. Evet. Eğer çok az uğraşmak istiyorum, bezelerim büyük olsun, bir seferde açayım çıkayım diyorsunuzsa bezeleri yani iki beze büyüklüğünde alabilirsiniz. Ama böyle açılması da pratik oluyor ve taşma yapmıyor en iyisi. Masanızdan taşmıyor. Onun için bu ölçü iyi diye düşünüyorum.
Şöyle sıkıştırmadan katlıyoruz yalnız. Onu ben tekrar hatırlatayım size. Sıkıştırdığınız takdirde e, böreğiniz güzel olmaz. Çünkü kabarma payını bırakmanız gerekiyor. Şöyle kapattıktan sonra e, masanızın üzerinde böreğinizi şu şekilde çekiştirin. Uzatın yani ki hepsi aynı eşitlikte olsun. Ben şu tarafa geçeyim ve böreğimi sarayım. Sıkı bir şekilde sarmayın dediğim gibi. Sıkı sararsanızsa güzel bir sonuç almazsınız. Kabarma payını unutmayın böreğinizin. Onun için sıkıştırmayın böreğinizi. Şöyle ıspanakları ortasına, içine saklayarak koyun ki yüzün, yüzünde yanmasın. Evet, ikinci bezemizi de bitirdik. Şimdi diğer bezeleri de aynı işlemle devam edeceğim ben. Videom yoksa çok uzun bir video olacak. Evet, böreklerimizin açma işlemi bitti. Tamamen iki tepsi böreğimiz çıktı. İki tane de bezem kaldı. Onları da şöyle tavada bazlama şeklinde, yani bazlama demeyeyim de gözleme şeklinde yaptım. Onları da o şekilde tüketiriz. Şöyle iki tane yumurtam var. İki tane yumurtanın içine bir küçük yoğurt koydum. Çok az sıvı yağ koyacağım. Şöyle üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum sosumu. İyice yumurta ve yoğurdun birbirine karışmasını sağlıyorum. Ve daha sonra bunu böreklerimin üzerine süreceğim. Bu sosu mutlaka yapın böreklerinizin üstüne. Gerçekten çok güzel kızarmasını sağlıyor. Şöyle yapacağım ama elimle süreceğim tabii. Bunda fırça kullanmayacağım. Elle daha güzel sürüldüğü için. Şöyle. Yani her şeye elimizin lezzeti geçsin.
Şu şekilde böreklerimizi güzelce sosluyoruz ve iki yüz, iki yüz derece fırına süreceğim. Kızartacağım. Sadece kızarma işlemi kaldı zaten. Fırınımı açtım, ısınıyor zaten şu an iki yüz derecede. İki tepsiye iki tane yumurta kırdım. Bir küçük çay bardağı kadar yoğurt koydum. iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Zaten böreğimiz yağlı, yağla açıldığı için yağlı bir börek oluyor. Onun için çok fazla yağ koymamıza gerek yok. Evet, böreklerimiz hazır. Dilersenizse üstüne, e, susam atabilirsiniz ama ben atmayacağım. Sade olmasını istiyorum. Evet, e, şimdi fırına kızarmaya gidiyoruz. Kızardıktan sonra iç dokusuyla birlikte sizlerle paylaşımını da yapacağım inşallah. Evet, böreğimiz pişti, fırından çıktı ve şöyle, e, kestim, dilimledim. Mükemmel bir lezzet oldu. Bakın yumuşacık, güzel bir börek oldu. Şöyle bir dilim alıp sizlerle iç dokusunu da paylaşmak isterim. Bakın şu şekilde ara katmanları incecik, tel tel. Gerçekten çok güzel oluyor. Çarşaf böreği özellikle böyle ıspanaklı olanı mükemmel bir lezzet oluyor. Şöyle göstereyim, bakın. Görüyorsunuz baklava yufkası gibi inceliği. Gördüğünüz gibi. Evet. Böreğimin videosu bu kadarlıktı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.